yetmiş altı soru yediye bakıyoruz arkadaşlar. Gönyeler şekildeki gibi konumlandırılmıştır diyor. A B C bir üçgen, B D on iki santim, D C beş santim, A D'yi de üç santim olarak vermiş arkadaşlar. Buna göre B A C açısı kaç derecedir diyor. Şimdi buradan üç ile ikizkenar üçgen olacak şekilde bir uzunluk alsak. Yani şuraya üç, buraya iki desek. Buradaki açı kırk beş derece olacaktır. Buradaki açı da kırk beş derece olacaktır. Şimdi şu kırk beşi uzatıp C'den bir dik çizersek arkadaşlar, burası ters açılardan kırk beş, burası da kırk beş gelecektir. doksanın karşısı iki ise kırk beşlerin karşısı kök iki. Burası da kök iki. Burada da doksanın karşısına gelecektir arkadaşlar. üç kök iki. Daha sonra arkadaşlar bakın şu noktaya E noktası dersek A E C üçgeni de dik kenarlardan biri diğerinin dört katı mı? dört kök ikiye kök iki. Peki aynı şekilde A D B üçgeninde de dik kenarlardan biri diğerinin dört katı mı? on ikiye üç. Dolayısıyla arkadaşlar A B D üçgeni ile A E C üçgenleri benzerdir. Dolayısıyla bakın burada kök ikiyi gören açıya alfa dersek, bakın şu açıya alfa dedik. Burada da üçü gören açı ne olacaktır? Alfa. dört kök ikiyi gören açıya beta dersek, burada da arkadaşlar on ikiyi gören açı ne olacaktır? Beta. Alfa artı beta toplamı doksan derece olduğundan bakın burası doksan artı kırk beş. Dolayısıyla doğru seçenek D şıkkı olacaktır.